Merhaba sevgili ORTOBELLA müşterileri. Yeşil botumuz. Şık bir bot. Yanında çok da güzel bir siyahı var. Topuklu bir kahve botumuz var. İçinde tabanlı olan. Yılın şampiyonu, çok güzel bir bot. Tavsiye ederim. Yine yılın şampiyonlarından biri. Tam bir anne botu. Çok güzel bir ürün efendim. Yine şampiyon bir bot. İnanılmaz rahat. Kemikli olan bayanlar için mükemmel bir bot. İçi dışı deri. İçinde ortopedik kendi tabanlığı var. Mükemmel bir rahatlığı var. Yine çok güzel bir bot. Görüyorsunuz. Mükemmel bir bot. Fermuarlı, lastik bağcıklı, yumuşacık, pamuk gibi dana derisinden yapılmış güzel bir bot. Üstü yine nubuk. Gördüğünüz gibi efendim. Çok hoş bir bot. Topuklu, dolgu topuklu. İçinde kendi tabanlığı var. Çift fermuarlı. Güzel bir bot. Yine yılın güzel şampiyonlarından birisi. Çok güzel bir bot. Hakiki rugan efendim. Şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi hakiki rugan. Her tarafı deri, dolgu tabanlı, fermuarlı, cırtlı ve lastikli. Ayağı şiş olanlar için, bileği şiş olan bayanlar için mükemmel bir bot. İçi sıcak astar ve tabanı komple deri. İçinde çok güzel bir tabanlığı var. Aynı tonda yine hakiki deri, yine gördüğünüz gibi taba rengi de var. Ve onun aynısı yine deri olan, gördüğünüz gibi şık bir yine deri botu da var. İnanılmaz harika bir bot. Tavsiye ederiz efendim. Ortobella.com'da ürünlerimizi bulabilirsiniz. Oradan satın alabilirsiniz ürünlerimizi.